Yunanistan sahil güvenlik botları tarafından Ege Denizi'nde bir Türk gemiye taciz ateşi açıldı. Türk sahil güvenlik botlarının gelmesiyle Yunan unsurları bölgeyi terk etti. Geminin on iki yıl önce İsrail'in saldırısına uğrayan ve sonrasında yük gemisine dönüştürülen Mavi Marmara olduğu ortaya çıktı. Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Bozcaada'nın on bir deniz mili güneybatısında uluslararası sularda seyir halindeki Komoros bayraklı Anatolian isimli Ro-Ro gemisine iki Yunanistan sahil güvenlik teknesi tarafından taciz ateşi açıldığı bildirildi. İhbar üzerine bölgeye iki Türk sahil güvenlik botu gönderildi. Türk botlarının gitmesiyle Yunan sahil güvenlik birimlerinin bölgeyi terk ettiği ifade edildi. Gemi olayın ardından sahil güvenlik botları eşliğinde içinde bulunan on sekiz kişilik mürettebatla Boğaz'a götürüldü. Boğaz'ın Karanlık Limanı mevkiine demir attı. Yunan taciz ateşine ilişkin Çanakkale Nöbetçi Cumhuriyet Savcısı talimatı gereğiyle olayla ilgili tahkikat başlatıldı. Türkiye, Yunan makamları nezdinde Ankara ve Atina'da derhal girişimlerde bulunarak olayı protesto etti ve olayın derhal araştırılması ve izahat verilmesi talebinde bulundu. Öte yandan geminin e, önceki yıllarda yük gemisine dönüştürülen İsrail'in uluslararası sularda saldırdığı Mavi Marmara olduğu ortaya çıktı.